Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. En son Edgar ve Fang kavga ediyordu. Yan yana geldiler. Videodan önce şey diye konuşmuşlardı bunlar. VS atalım. Çünkü Fang Edgar'dan intikam almaya çalışıyordu. Bakalım alabilecek mi? Şimdi birazdan dostluk maçına gireceğiz. Bunlar dostluk maçından önce birbirine son sözlerini söyleyecekler. Evet, ilk Edgar'ın sözlerinden başlayalım. Edgar, nasıl yeneceğini düşünüyorsun? Onu mahvedeceğim ki zaten o benden nasıl intikam alsın? Sen beni mi öldüreceksin? Beni yenmen imkansız bu arada. Ben seni yeneceğim. Ben, ben, hayır ben, hayır ben, hayır ben, ben, hayır ben, hayır ben, ben, hayır ben, ben, hayır ben. Ya tamam be, dostluk maçına giriyorum. İyi gel. Geldim. Tamamdır. Açayım ben bölümümü. Fang vs Edgar. Evet. İstediğin yıldız gücünü ve aksesuarını seç. Hiç umurumda değil çünkü ben daha güçlüyüm. Evet. Gel bakalım. Benden intikam alamazsın. Hayır alırım. Alamazsın. Alırım. Alamazsın. Alırım. Alamazsın. Alırım. Al da görelim o zaman hadi.
Tamam.
Gel. Fight. 2100 vuruyor, bu ne be? Canavar. Ya ya ya. Haha. İkinci turda ben yeneceğim. Gel bakalım Fang. Ya ya ya. Vaa. Ha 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 ha. 3 yapan kazanır, tamam mı Fang? Arkadaşlar Fang'ı kuzenim oynatıyor. Şu anda Mateo. Diğer videolarda da hep buradaydı. Evet. Aksesuar ve yıldız gücü değiştirmek yok. Gel la, gel, gel. Nereden geldin? Nereden? He, gel. Geliyorum. Ha ha. Ha ha. O patlamış mısırları nereden buldun?
Paketimden.
Ha. Ezik.
Hem beyinsizsin hem de iğrenç oynuyor bir Fang. Amacın ne? Neyse, şimdi ben onu kandıracağım. Gel bakalım. Aa.
Great, now everyone hates me.
Ya! 1-1. Tamam. İki takım da iyi oynuyor. Fang'ı sıkıştırdı.
Challenge
Ya. Ya. Canın çok senin. Yaklaşamıyor ki. Acaba kim bizi izliyor?
CEO of Brawl Stars.
Al. Yapıştıran zırh. Bu da var bende. Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun? En iyisi bu. Üzerine atlarım var ya, mahvederim seni paramparça kedi.
Don't touch the star.
Beni yeniyor ya. Yeter. Yeter, gerçekten yeter.
Don't look at me.
Sen beyinsizsin Fang. Bunu kanıtlamak için dövüşü yenmene gerek yok. Nasıl olsa seni yeneceğim. 2-1. Kabul ediyorum Fang, sen de çok güçlüsün. Gel bakalım.
I could do this if I wanted to.
Ha ha. Ezik. Sen eziksin. 2-1, 2'ye 1 yeniyorum sizi. Ben yeniyorum.
I'm lagging.
Gel. Korkuyor musun?
Arkadaşlar bu yarıştan sonra kulübe yazacağım YouTube videosu çekiyorum diye. Neden bilmiyorum.
I low-key want to win this game. Ew!
Gel. Çok vuruyor. Şu an bana tek atarsın.
This is so unfair.
Gel. Ha.
Challenge accepted.
Yes, 2-2. Kazanan alır Fang. Dur. Arkadaşlar hemen kulübe bir şey yazacağım. YouTube videosu çekiyor. Rahatsız etmeye de alalım. Şimdi delirir bunlar. Gel bakalım.
You can't make me.
Bu sefer yedim seni. Ya. Ya. Gel atla hadi. Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor mu? <laughs> Hayır. Fang intikamını aldı. Evet Edgar, kaybettin. Beynin daha büyük ama Fang daha güçlü. Hayır. Ben Fang'dan daha güçlüyüm. Olamaz. Onu mahvedeceğim. Arkadaşımla konuşacağım. Belki o bana taktik verir. Hey. Aras. Yenemiyorum bu Fang'ı. Çok güçlü. Lan, bu ne ara gelmiş?
Challenge accepted.
Yaz bakalım Leon. Ne yazıyor? Allah Allah. Aklıma bir fikir geldi. Ne? Ne? Nasıl yeneceğim onu?
Fikrin ne? Alo. Leo. Ne diyorsun? Bir şey der misiniz? Lan güç maçı. Lanlı lunlu konuşma. Çünkü soloya bastı. Ay, ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Of, ben seninle konuşmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük video bu kadar. Fang intikamını aldı. Bay bay.